Eşin eşin eşin. Sen de siyah giyinmişsin bugün, ben de. Gel. Gel lan. Bak hele bak. Nereye kaçıyorsun lan? Gel.
Kız ne durum? Hadi yağmur indi görün.
Yağmur nereye indi kız?
Kız yağmur yağıyor, çadır yıkılmış, gözün görme mi? Oynaşmaya mı geliyorsun? Görmüyor musun çadırı yıkacaklar, görüyor.
Yine mi çadır şey yapacağız?
Ya kolay olsa herkes yapar. Kolay mı bu işi yapmak?
Kolay değil. Ama niye biz yapıyoruz?
Niye biz yapıyoruz? Keyfimize yapıyoruz. Kız yapacak iş mi var?
Keyiften başka şeyler yapsak ya kız. Niye bunları yapıyoruz?
Allah'ım yarabbim kızım keyfime değil para için yapıyorum kız. Keyfime mi yapıyorum kız? Koş koş yağmur indi.
Koş koş. Yavaş koşuyorum.
Öyle gidersen kendin koş. Bana kuyruk kuyruk yok.
Ana! Ne yapacağız şimdi o çadırı?
Görmüyor musun? Kırılmış kırılmış. Ana.
Ben mi çıkacağım buradan?
Dur bekle dur.
Düz ayakkabıyla düşüyorum ha.
Senin yüzünden kolumu kanattın. Aha kırılmış. Aman nasıl sokacağız kız bunu? Anam düşeceğim. Anam.
Çık kız çık. Ne yapılacak söyle.
Şunu şuradan çıkaracağım. Bunu bir çıkar diye. Çıkaramazsam demir takalım oraya. Çadır bağlayacağız.
Çıkmıyor kız bu.
Aman. Sen de hiç elinde bir şey yok mu?
Benim topuklum gibi yapışmış.
Dur bir demir bulalım. Çık oraya sen çık çık. Düşme bak. Başka bela olmaz.
Onu al geri gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca misali.
Ya buradan bir açarım yeri aşağıya görürsün. Bak bak.
Ana bunun var ya Türkçe şeyini yapacağım ben. Neydi? Onu al geri nerede? Kardeşim helikopter. Yat yere dedi amca mekanda kişi başı olmuştur. Ne ara? Uymadı ki kızım. Hem amca niye mekanda yatıyor ki?
Ya şunu demir. Kız demirler vardı. Nerede bulamadım. Burada yamuk bir demir var. Tüm demir yok muydu? Şunlardan bir düzleyeydik ya.
Senin gibi yamulmuş demirde.
Bana diyene bak. Sanki senin her yerin doğru. Aynı sen bak hani.
Doğru tabi. Daha düz yolda yürüyemez, bir de benimle yarışır.
Allah. Sen kendine bak. Buradan şöyle.
Senin niyetini hiç iyi görmüyorum ben. Ne yapıyorsun kız?
Geç şunu. Tut şunu. Düzelteceğim.
Bu düzelir mi kızım?
Düzelir. Çevir kız şöyle.
Yemin ediyorum demire bunu yapan bana ne yapmaz. Ben de diyorum yıllardır niye ben bununla mücadele edemiyorum?
Edemezsin tabii. Demir düzeltir.
Heh, bir düşsen de görsem yere.
He avcunu yalarsın. Düşmem falan. Ne düşüneceğim? Kızım bunu düzeltecek bir yer yok mu ya?
Var. Nereye koşuyorsun kız?
Biri düzeltecek kızım.
Bak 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 zekaya bak zekaya.
Çekil kız oradan.
Anam gözüme falan sokacak var ya.
Çekil kız oradan.
Heh, biraz daha çevir. Sağ yap sağ. Sol yap. Çıkartma bak sağ yap.
Çeneye de ihtiyacım vardı zaten.
Heh. Gel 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 gel. Çevir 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 çevir. Çevir. Toparla şimdi. Toparla. Heh.
Ha oldu iyi.
Az kaldı. Tamam park edeceksin.
Az daha.
Zevkli oluyormuş kız bunu izlemek.
Boş boş anca be.
Ben 10 gün düşünsem şu demiri şurada düzleyeceğim aklıma gelmezdi.
Çene yapmak aklına.
Bazen kafan iyi çalışıyor kız senin.
He.
Kız bari senin ustan kimdi kız?
He.
Kimde çıraklık yaptın sen?
Kendi kendime.
Senin ustan iyiymiş, benimki iyi değil.
Olur mu? Güzel.
Gözüme sokacak ha.
Bak bak. Güzel giyinmek de bir sanattır.
Ben gibi değil mi?
Seni kastetmemiştim ama sanattır yani.
Kendini mi kastettin? Hincik sen güzel mi giyinmiş oluyorsun?
Ben giyinmiyorum, yaptığım işi diyorum ama.
Mor şal var, krem, üzerine penye, kırmızı da bilmem yazma. Ayağına da spor ayakkabı giymiş.
He, ne oldu, beğenemedin mi? Ne var, düzelttim işte, az bir şey kaldı. Gayet iyi.
Vallahi hayran kaldım sana. Geleyim mi ben de?
İyi oldu.
Sene yapmak da yoruyor beni bazen.
Esas
He.
vallahi sen de iyiymişsin.
Kızım yağmur yağacak. Sonra yapsak olmaz mı?
Ama sonra olur mu her şey sonra sonra deyip oturun? Bak yaptım, gördün. Ne yapalım?
Şimdi ne işe yaradı o? Ben niye anlamıyorum ne yaptığını?
Of of, öldürdün beni, öldüm. Merdiveni ayar. Düşük falan etme.
Merdivene nasıl ayar vereceğim ben?
Allah'ım yarabbim.
Ayarsız mı bu merdiven?
He ayarsız. Bunu kim bağladı be buraya?
İneklere sor. Ben nereden bileyim? Ben mi burada yaşıyorum?
Doğru ya. İnek olsa sevilmez. Vallahi.
İnek olaydım belki severdin.
Hadi. Ha vallahi doğru diyorsun. Severdim kız. Süt verirsen daha çok severdim seni.
Aman benim kuzum diye ineklerle konuşuyorsun ya.
He kız.
Benimle öyle konuşsan zaten böyle olmazdık seninle.
Vallahi yılda bir kere de buzağı ver şöyle simental sarı sarı. Vallahi var ya.
He, doğru mu diyorsun?
Varımı yoğumu veririm. Yarımı yoğumu verirdim sana ha.
Sen bitini bile vermen adama.
Kız verirdim sarı simental doğursan bana. Ne bileyim.
Sen ne yapıyorsun? Ben anlamıyorum seni. Ne yapıyorsun?
Çık çık çok konuşuyor.
Hay ananı. Lan ne oluyor?
Ananı ne karıştırıyorsun kızım?
Senin ananı demedim kız. Aç. Şu demirin ucuna sarmayayım.
Nasıl saracağım?
Yukarıya iyice demiri ver. İyice asıl.
Şuraya.
He he.
Anam.
Asıl asıl.
Anam anam.
Bağla kız. Sıkıştır sıkıştır.
Nasıl sıkıştıracağım kız?
İyice asıl iyice. Asıl.
Şöyle mi?
He he dola dola. Kız dola.
Vallahi ben de işe yarıyorum ha.
Ne yarayacağım bir saat kolum koptu. Bağla düğüm Düğüm.
Yeter mi dolandı?
Ne yeter düğümle kız. Oh.
Düğümleyeyim mi?
He düğümle. Bağla bağla. He. Düğümle düğümle. Düğümle götür. Haydi ne alacağını bul.
Düğümlüyorum ya kız. Vallahi hırt düğüm attım ha.
Ha. İyi kardeşim.
İyiyim mi?
İyi iyi.
Şuraya çıksam da şurada iki zıplasam kız.
Kız o seni dayar mı? İn aşağı çadırı yıkacaksın. İn. İn in.
Düşer miyim?
Düşman düşman.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi baksana şurası yamuk oldu. Şurayı da ayarlayalım. Merdiveni al gel. Elin boş ne gelin?
Ben niye getiriyorum kızım merdiveni?
Kim getirecek ya?
Geri git. Ana! Bu merdiven pis kızım. Beni al geri gönder. Kardeşim helikopter. Nereye koyacağım?
Şöyle yapacağız bunu. Yanına koy. Bunu şuradan bağlayalım. Burada değil. Şu yanına koy.
Ver bir ver.
Şu yanına koyacağım kız. Şu tarafa.
Ne tarafa?
Şu demiri şu demiri.
Bak sen şunun ucunu bir ver bana.
Böyle olur mu be?
Şuraya gel sen şuraya.
Hı.
Şöyle gel. He bak şöyle araya gireceğim, ben çok iyi bağlayacağım.
Tamam ben sana göstereyim bak. Sen gel bak. Sen gel. Gel ben sana şurayı bağlayacağım şimdi. Getir şuraya demiri getir.
Çok da uyanık ha.
Bak şuraya. Oldu mu?
Anam.
Hadi diyeceğim çekeceğim. Aha böyle. Ne yapacağım? Ha? Ha?
Gıdı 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 gıdı. Anam.
İşin gücün oyunda vallahi billahi var ya. Tamam hadi yoruldum elim acıdı. Ye. Ye bunu ye bunu. Oh, yoruldum hadi gel. Şu tavukları sen mi saldın?
Ye.
Yoncalar yeni ektik. Sarmasana tavukları.
Tavukları özgürlüğüne kavuşturdum.
Kız yeni ektik yoncaları deşer atıvereyim.
Ne olmuş? İnekler yerken yiyor. Azıcık da tavuklar yesin.
Tavuklara yemesin demedik deşerler açık büyüsün böyle yesinler.
Gidiyoruz mu gari?
Nereye gideceğim daha akşam oldu. İneklerin yemini aldılar. Ama açık yürüyeyim. Yoruldum. Yok.
Heh. Bahçeye gittim iki çörük buldum. Şöyle.
Başka yok mu?
Al iki daha var. Hangi hadi. Şey, onlar da şeyden aldım. Başından almadım ha, yanlış anlama. Sidikliğin içine düşmüş de oradan aldım. Boşa gitmesin.
Ya Allah cezanı vermesin. Gel kızım. Ah. Heh. Gel. Heh, İsabet etmedi. Kız var ya senin var ya ağzına tüküreceğim ha.
Korktum da kız.
Gel buraya kız.
Hadi bir oradan sen beni yakalayamazsın. Onlar eskiden değil.
Sen nasıl koşuyorsun kız öyle? Ben nefes nefese kalıyorum, sen koş bir şey olmuyor sen niye?
Ben çay içiyorum çay.
O çayı bir bulursam senin ağzına tüküreceğim.
He he.
Gel gel sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Çok önemli.
Neymiş?
Şu senin sevmediğin avrat var ya, onunla alakalı.
He. Ne olmuş ona?
Ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Yaklaşmazsan anlatamam.
Yok vallahi ben senin oyunlarına gelemem artık.
Heh. Var ya ben seni. Ama ben sana şu kadar. Ben ha? Ciu. <laughs> Kaç sen kaç. Bu araba kiminmiş bu? Nefes. Şuradan çıkarım da. Arabanın sahibinden korkuyorum. Topuklarla da delinir lan bu. Sana çok güzel bir haberim var yalnız. Gel kız, vazgeçtim seni kovalamaktan.
Niye?
Yordun beni.
Vallahi ben de yoruldum.
Yarışlara katıl sen.
Oy.
Bak hele bir. Seni gerçekten olimpiyatlara katalım.
Tamam, olimpiyatı bırak da kız, yapraklar olmuş, bir yaprak saralım kız.
Olmaz mı?
Ana. Salak yedirmedim, saralım dedim. Bak şöyle topla da.
Olmuş olmuş.
Vallahi olmuş. Akşam sarma yapalım ya kızım, çok canım çekti.